Memleket Partisi olarak ilk toplantımızda duruşumuzdan bahsetmek istiyorum. 1. Atatürk'e saygısızlığı kabul etmeyiz. 2. Terörün her türlüsüne mesafe koyarız. 3. Ayrımcılığa karşıyız. Vatandaşı Kürt Türk, Alevi Sünni, kadın erkek diye ayırmayız. Yurttaş diye bakarız ve vatandaşı asla gruplara bölmeyiz. 4. Doğaya ve çevreye saygılıyız. Ekosistemi ve gezegeni koruruz. 5. Ranta karşıyız. 6. Kadına şiddet ve çocuk istismarına tavizsiziz. Bizim önceliğimiz ulusumuzun birliği ve ülkemizin bölünmez bütünlüğüdür. Biz ana vatan, yavru vatan, mavi vatan, gök vatan bir bütündür, parçalanamaz diyoruz. Memleket Partisi diğer partilerden farklı, parti içi demokrasi var. Milletimize şunu söylüyoruz. Partisinde demokrasi uygulamayan ülkeye demokrasi getirmez, inanmayın. TÜZÜK'teki farklarımız, genel başkanlarımızı üyeler belirliyor bizde. Genel başkanın görev süresi belli. Bizde birinci parti yapamazsa maksimum 2 seçim dönemi. Kadına değer var. Kota yok. Hangi yöntem uygulanırsa uygulansın aday belirlemesi eşit temsile dayalı fermuar sistemiyle olacak. Bir kadın bir erkek ya da bir erkek bir kadın şeklinde sıralama yapılacak. Yine Cumhurbaşkanı adayımızı tüm üyeler ön seçimle belirleyecek. Kendimizi nerede konumlandırıyoruz? Ne sağ ne sol. Biz Cumhuriyetçi demokratız. Cumhuriyetin eşitlik ilkesini demokrasinin özgürlük ilkesiyle birleştiren felsefe Cumhuriyetçi demokrat felsefesi. Atatürk Cumhuriyeti'ni biz evrensel demokrasi değerleriyle daha da yükselteceğiz, taçlandıracağız. Özgüvenimiz yüksek. 50+1 için geliyoruz. İttifaklarla asla yola çıkmıyoruz. Vatandaşı karpuz gibi cumhur millet diye bölmek değil, kucaklaştırmak istiyoruz. Kutuplaşan cumhur ve millet değil, kucaklaşan memleket istiyoruz. O halde ne cumhur ne millet, kucaklaşan memleket. Rengimiz mavi. Memleket, adalet, vicdan, iş diyoruz. Diş bilemiyoruz, iş biliyoruz. İşi biliyoruz. Bakın programımız burada. Planlı demokratik ekonomi, 3D devlet modeli, dayanışmacı sosyal refah ağı, hayal kurduran eğitim sistemi, mavi yeşil politikalar ve Cumhuriyet Sözleşmesi ile ülkemize umut olacağız. Memleket Partisi el birliğiyle, yürek birliğiyle, akıl birliğiyle bir uygarlık hikayesi yazmak üzere tarih sahnesinde yerini almıştır. Bir kıvılcım olup etrafa sıçramak, bir el olup herkese uzanmak istiyoruz. Bizler yürekli, onurlu insanların yaşadığı, mutlu, barış içinde adil bir memleketin hayalini canlandıracağız. O hayal için hep birlikte çalışacağız ve halkımızla birlikte geleceğimizi geri alacağız.